Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, NATO Rusya'dan tırstı. Stoltenberg, Rusya'yı küçümseme hatasına düşmemeliyiz dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Rusya'yı küçümseme hatasına düşmemeliyiz. Rus Silahlı Kuvvetleri çok sayıda birliğin yanı sıra önemli yetenekleri elinde tutuyor dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Hollanda Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Wopke Hoekstra ve Savunma Bakanı Kajsa Ollongren'le düzenlediği ortak basın toplantısında Rusya'yı küçümseme hatasına düşmemeliyiz. Rusya önemli kayıplara katlanmaya istekli olduğunu gösterdiği ifadelerini kullanarak Putin'in amacı Ukrayna'yı bu kış soğukta ve karanlıkta bırakmak dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Hollanda'daki temaslarının ardından Hollanda Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Wopke Hoekstra ve Savunma Bakanı Kajsa Ollongren ile ortak basın toplantısı düzenledi. Hollanda'nın ortak güvenliğe güçlü katkılarda bulunan değerli ve önemli bir NATO müttefiki olduğunu belirten Stoltenberg, Hollanda jetleri NATO'nun doğu kanadını koruyor. Karada Hollanda birlikleri NATO'nun Litvanya ve Romanya'daki savaş gruplarında görev yapıyor. Denizde NATO'nun denizcilik gruplarından birine liderlik ediyor dedi. Görüşmede Rusya-Ukrayna savaşını ele aldıklarını aktaran Stoltenberg, toplantımızda Rusya'nın acımasız savaşını ve Ukrayna'ya verdiğimiz desteği tartıştık. Rusya'nın Herson'dan çekilmesi, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin inanılmaz cesaretini ve aynı zamanda Ukrayna'ya verdiğimiz desteğin önemini de gösteriyor. Rusya'yı küçümseme hatasına düşmemeliyiz. Rus Silahlı Kuvvetleri çok sayıda birliğin yanı sıra önemli yetenekleri elinde tutuyor. Rusya önemli kayıplara katlanmaya istekli olduğunu gösterdiği ifadelerini kullandı.